Canım ailem.
Ay çok heyecanlı.
Hazır mıyız?
Hazırız oğlum. Sandık sandıklar içinde.
Harun babam.
Rüyasında da babamı görüyor manyak.
Selam bebek.
Oğlum siz cıvıtmadan duramıyorsunuz mu?
Abi belli ki duramıyoruz.
Durdurun şunu.
Duramıyorum.
Bir sandık dolusu altınım var ama sor mutlu muyum?
Ben bu bilgilerle hiçbir şey yapamadım. Umarım sen bir şeyler yapabilirsin.
Öldürülmeden önce kaydetmiş.
Nasıl?
Şurada ne kalmıştı ki ölmesine?
Beni seviyor musun? Tabii ki seviyorum.
Peki avukatta bir tuhaflık sezdiniz mi?
Yaşlıydı.
Avukatı öldüren onu tanıyan biriydi.
Ben sana bir şey olmasına izin vermem.
Ve o konak benim hakkım biliyorsun. Hiçbir yere gitmiyoruz.